Antalya Büyükşehir Belediyesi yol yapım seferberliğine Korkuteli'de devam ediyor. Yol eskiden göç için kullanılırmış. Yolun hem dar hem de taşlık olması sebebiyle de göç yapılırken hayvanların nalları zarar görür, dökülürmüş. Bu yüzden yol Naldöken ismini almış. Bugünse Korkuteli Naldöken yolunda genişletme ve asfalt çalışması yapıldı.
Buradaki mahalle sakinleri ve mahalle muhtarlarımız bu yolun genişletilmesi noktasında, yeniden yapılması noktasında talepte bulundular. Bu yolun tamamının genişletilmesi ve yeniden yaptık. Ve bunun yanında yirmi tane mahalleye ulaşır bu yol. Ayrıca bu yolun bir özelliği daha var. Ee, Burdur ve Buca Antalya'ya, yani Korkuteli ilçesine uğramadan e, Burdur iline bu yol gider. Onun için trafik açısından çok önemli olan bir yoldur burası. Daha önce sadece iki araç zor geçiyordu bu yolda. Bu yolun tamamıyla gördüğünüz gibi şu anda on sekiz metre şu anda bu yolun genişliği.
Antalya için çalışıyoruz.